Arkadaşlar merhaba. Tekrar bir PUBG Mobile videosuyla hoş geldiniz. Yanımda Özkan, Eren ve Ali var. Livik'te güzel bir çatışma olmasını istiyoruz. Bakalım As ve Fatihlerin olduğu yüksek ligimizde neler yapacağız? Önce bir esporta atlıyoruz. Loot'umuzu yapıp ondan sonra bam güm hiçbir şey dinlemeden rush'ımıza başlıyoruz. Umarım eğlenirsiniz. Selamlar.
Oynayacağım ya.
Eren bir sağa sola bak bakayım.
Solumuza, sağımıza dörtlü indi Fisker.
Aa, şurada adam var lan.
Düşman görüldü.
Arkamızda iki kişi var.
Arkamız değil.
Alt, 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 alt
Fiskere dörtlü indi Fiskere.
Sol
solda.
Yer dörtlü mü?
tarafında iki kişi var. Geri döndüler. Şu tarafa gidiyorlar.
Düşman görüldü.
Solumuzda 2, Fisker arkamızda 4. Haydi bakalım arkadaşlar. Hemen loot'umuzu yapalım. Fisker'e doğru devam edelim.
Bu sefer win almak istiyorum ben lütfen.
Ben direkt oynuyorum.
E abi keyfiniz nasıl? Haliniz vaktiniz yerinde mi?
İyi ya.
Silahınız da tamsa artık gidelim o zaman.
Ben bayıldım birini, o korktu, o saklanır onlar şimdi. Kavra geçerler. Hadi lootlanalım biz. Vakit aldım sizin.
Ben şu
6x atayım abi sana.
M4'ü de vereceksen olur.
M4 bulursan şunu bana ver abi.
Ver ver 6x'i ver. Kara takarım en kötü.
Ha, buraya attım.
I got supplies.
Adamlar şunu abi. Ben de şuradan bir M4 bulayım yoksa oynayamıyorum ben.
Hoppa.
I got supplies.
3x verebilirim.
M4 olmayan var mı? Ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi.
Yakın mı?
Çok yakın, çok yakın, çok yakın.
İskerdekiler geliyor işte. Ambarın altına doğru bak.
Ne taraf yön?
Abi hemen önüm, hemen önüm. Buram. Ve bana bak. Önümdeki kayada var, bir de evin kenarında var. Duvar yapıyor. Geldi.
Bitirdik ikisini. Birini ben aldım, birini maskara aldı.
Tamam abi.
Ali sana bakıyordu lan.
O zaman direkt hangardır abi. İkili ise sadece.
Yok bunlar ikili.
Aynen.
Bunlar ikili de öteki dörtlü nerede?
Tamam, hangara gidenler. Dörtlüler Fisker'dedir daha.
Fisker de. Şimdi şu fiskeri de alak. Tamam. Onun atışını gördüm ben. Kaçtım ondan zaten. Orta hemen duvara geçti.
Yok yok, sen öbürkünü vururken seni vuracaktım.
Gayet.
Gördüm.
Ama güzel zamanlama biliyor musun? İkimiz aynı anda vurduk.
Evet. İkimiz aynı anda.
Fisker'de adamlar.
Enemies ahead.
Adamların <laughs> ne olduğunu şaşırdı.
7.
İyi öldürür.
Aşağıda mı adamlar?
Karı 7. Otur düşmedi abi.
Yok abi.
Ya botları bırak da şuraya gelelim kurban olayım.
Ya vallahi Eren hakikaten sıkıldım yaptığın şu huydan.
Geliyorum geliyorum. Hayır. Vallahi bak. Abi öbür tarafı dolanıyorum ben. Siz oradan ben buradan.
Botları bırak da şunlara bakalım.
Aramızda 50 metre var zaten. Hepsi önümüzde.
Çatıda.
Görüşün var mı adam?
7.
Çatıdan sıkıyor herhalde bu.
Enemies ahead!
Şurada.
Bana sıkıyor. Nereden sıkıyor bu?
Enemies ahead!
Bir baygın.
Güzel.
Abi bu bir yerden sıkıyor. Çok ince bir yerden.
Abi şurada iki kişi vardı. Birini baydım.
Enemies ahead!
Yok oradan değil. Şuralardan bir yerden sıkıyor.
Marked a location.
Şuradan sıkıyor.
Sana doğru geliyorum ben.
Gördüm.
Adamların hepsi şu an
Şurada tepede abi.
Enemies ahead!
Hop. Yok. Çok ince görmeye çalışıyorum da küçücük bir deliğin arasından adamı.
Marked a location.
şu evin dışındalar abi. Gördüm. İki kişi.
Bomba gider mi oraya?
Baydım. Bitirdim. O bana çok vurdu. Bana çok vurdu. Ben bir can dönüyorum.
Senin işaretlediğin yere attım ama yanmadı.
Kaya. Bak şunun arkası abi.
Şurada abi.
Enemies ahead!
Önümde aynen. Alan dışı onlar.
Lan geliyor.
Birinde kar var abi.
Şunun arkası.
Dikkat edin.
Enemy.
Hadi gelin bakayım, alan dışısınız.
Ben de alan dışıyım. Ne yapacağız? Ayağını görüyordum. Hop. Baygın kaya arkası.
Ayağı
Marked a location.
Tamam.
Bir kişi daha var orada.
Enemies ahead!
bomba attım. Attım.
Hop bir tane daha. İkisi de baygın. Birini kaldırmış abi. Hop.
Bombayla öldü.
Tamam.
Bombayla öldü.
Geldi mi leşlerimiz?
Geldi, ikisi de geldi.
Tamam bitti.
Şimdi şu atanlara bakalım hadi bakalım. Yukarıdan atan nereden atıyordu?
Abi 4x attım. İhtiyacım varsa alsana.
Yok şu kara alayım ben.
Şu DP için 6x'i 3'e çekelim.
Ben yanlış uzatmayı var.
Ne olur ne olmaz. Her an her yerde lazım olabilir.
Yukarıdan atan aldınız mı? Yukarıdan biri atıyordu.
Abi sağ tarafta da drop'umuz var.
6x isteyen var mı?
Alırım.
Alayım mı? Tamam. Aldım. Atayım abi sana. Dur geleyim yanına.
Burada karısı 6'yı sen mi aldın lan? Ha varmış lan.
Yo.
Yukarıdaki adam aldık, sesim gidiyor değil mi ben?
Ben
Ali geliyor, ben bir şey almadım.
geliyor.
O yüzden sesimi çıkartmıyorum. Yok, görmedim onu çünkü.
Ben de görmedim abi.
Yukarıdan biri sıkıyordu size.
Sana doğru oynuyorum Ali.
Bana şeyinden değil, ben adama sordum sağ yukarıda olmuş diye de.
Yok, sıkıntı yok. Sana doğru oynuyorum zaten. Adam yakalamaya çalışıyorum.
Ya sikeyim.
Ayak sesi var bende.
Ayak sesi var arkamda.
Önümde.
Gördüm.
Önümde.
Botmuş.
Aynen.
Önümüze ses verdik, adam çıkabilir.
Abi döndüm sıktım, yapacak bir şey yok. Şahsın ne olduğunu bilemedim.
Hafif bir kastı.
Abi egoist şey aklım abi. İstiyorsan dur sana 6x bırakayım. Hemen arkanda.
Biraz acele.
Attım.
Tamam. Tin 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 tin. Bu Livik'in küçük olmasının tek sıkıntısı burada arkadaki sis abi.
Lootunu satmıştır.
Alan.
Satmış.
Sağda drop var. Drop'u alacağız mı almayacağız mı?
Ben buldum.
Abi adam var, adam var.
This way to the play zone.
Nerede?
Açıkta koşuyordu, bayağı vurdum.
This way to the play zone.
Birini baydım.
Bitirdim.
Leşi geldi tamam.
Diğeri de şuradaydı abi.
Kayada abi şurada.
This way to the play zone. Enemies ahead!
Ağaç arkası. Orada ağaç arkası.
Aynen.
Değil mi? Yanlış.
Yok artık.
Tamam bitti. Tamam, tamam.
6x DP de güzel sıkıyor bak. Hiç acımadı. Böyle bunu atacağım ya. Bu 6x DP'yi atacağım. 6x ile M4 var burada.
6'yı alırım.
Abi şu kutudaydı, almadım. Alayım mı?
Enemies ahead!
Tamam. Ben alırım onu, gelir.
Tamam aldım ben sana.
Kurban 2
Diğer adam ne?
Attım arkama Ali.
DP ile 2x satıp duruyorum. Sabahtan beri sinir oldum.
Diğer adam neredeydi? Ben göremedim. Bu öldüremedim. Şey, şuna baksana.
Boşver. Kutusu da yok artık. Kendi de yok.
Vallahi. Abi alana doğru gitsek mi ya?
Biz nereye gidiyor?
Geliyor.
Tabii sen orada alanın dışına çıkmış. Ağacın arkasına geçmiş. Keklik avlayacak. Biz de öyle diyoruz.
Tabii canım.
Bronz tepe sakat ya, hadi bakalım.
Ya hak.
Tepe sakat. Evet. Önlerine koşmamız daha sakat. Evet. Ama burada bitirim dörtlü var ya.
Abi kaç kilo var abi?
3. Benim kaldırdılar da vuramadım da bir iki tanesini öyle.
Ali abi.
2 2.
Ben alandayım. Çok kastı.
Olmadı böyle.
Çok kastı. Ben kalır orada.
Yatıyorlardır kayanın arkasında.
Aynen aynen kastı.
Nerede olacak falan.
Buralarda bir yerde kaya arkası yatıyor bu. Kafamı gördüm lan orada.
Gördüm.
Krapkas da vardır. Alan içi mi Krapkas? Ucu alan içi. Burunçlara mı kapatıyor yani?
Aa gördüm. Yılan kardeşim ne yapıyorsun sen orada? O da gitti abi.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var kayanın.
Önümde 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 ses aldım. Öldü. Tamam. Tamam. Tamam.
Onun bir arkadaşı daha vardır.
Krapkas arkası.
Ama neyse.
Bu direkt gitti abi. 3 kişilerdi bunlar.
Gördüm adamı.
At abi işareti.
Düşman görüldü.
Yukarıya doğru geliyordu ama.
Gelmedi. Gördüm aşağıda sol tarafta. Şuradaydı abi.
Enemies ahead!
Kayada muhtemelen.
Valla görürsem 6 6x.
Muhtemelen şu kaya.
Enemies ahead!
Alana gidelim.
Bence de abi şurada.
Sağdan gidelim.
Aynen.
Aynen.
Gördüm adamı. Bir dakika işaretleyeceğim.
Kayada mı abi?
Şunun, yok, bunun arkasında koşuyor doğru bu tarafa doğru geldi.
Marked a location.
Tamam.
Bize doğru değil, hemen kayanın arkasında bir yer.
Tamam sağdan oynuyorum.
Arkandayım abi. Abi kayalara dikkat.
Ha.
Aha.
Şu kayada.
Düşman görüldü.
Tepesi değil mi?
Yakınım.
Yok yok, o taşta.
Gitme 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 gitme. Bir baygın verelim. Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz.
Tamam abi. Evet, buradayım tamam. Onlara başka biri mi sıktı? Aa adamı gördüm.
Sık.
Aa Oktay abi aldı.
Var var, bir kişi daha var.
Var var var.
Bomba
Ne biri ne ikisi daha var.
Gördüm. Baygını çektim. Bir daha kaldırıyordu.
Tamam.
Sağ tarafına gitti abi.
kutuda kutuda kutuda.
Enemies ahead!
Kutuda gördüm. Şurada bir yerde ya
Marked a
Aynen.
bunda ya bunda.
location.
Bak şimdi.
Ben buradan darladım, sen de oradan bak.
Hoppa! Yandı.
Abi bu bir direkt düşme.
Volumster, volumster. Volumster atıyor.
Yananı görür Allah.
Abi bunun bir arkadaşı daha var ha herhalde.
Volumster atıyor.
Bu direkt bir şey olmuş.
Var var.
Hop ben var ya, efsane bir yere çıktım.
Volumster atıyor.
Kayadayım.
Abi benim bir Ali bekle bir.
Ben arkadan dolanıyorum.
Adamı gördüm burada.
Marked a location.
Şu önümdeki evde de var.
Marked a location.
Aynen burada da var. Burada da var. Gördüm pencere.
Çatıda mı?
Silahın ucunu. Yok yok, hemen burada işaretlediğim yerde.
Marked a location.
Pencerenin dibinde bir yerde.
Tamam tamam.
Bakıyorum bir yere kaçmadı. Pencerenin dibinde.
Tamam, sıkıntı yok. Aa, atladı.
Marked a location.
Pencerede de var. Oktay beni al. Baygını var.
3 kişi orada 3.
Tamam, baygını yolda.
Abi sen onu al, ben bakıyorum. Sen onu al. Onunla bir açığa çıktım mı aldım.
Baygın yolda. Sarı evin penceresinde var abi şunda.
Enemies ahead.
Sarı evin orada 3 kişi var abi.
İşte birini baydım.
Hadi bomba yok. Çok iyi be.
Şundan bir yeleğe ihtiyacım var. Yeleğim bitti.
Bu adam hala duruyor ha, gördüm.
Marked a location.
Ali abi.
Sisi ben attım yanlışlıkla.
Abi alan dışı zaten, bekleyin.
Marked a location.
Sıkıntı yok.
Sana yakın şurada gördüm. Çıksa alacağım. Biraz vurdum. Bir mermi falan vurdum. Alanımız çok iyi bu arada.
Yolda.
Cam basıyorum. Birisi hangarın oraya geçti.
Marked a location.
Hangarın orada. Ali abi sana yakın. Çok iyisin Ali abi.
Sağım, solumda, solumda.
Bir yanımızda adam var.
Yanımızda.
Burada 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 önümüzde. Sakin ol, sakin ol, sakin ol abi.
O artık yok.
Alan çok vuruyor.
Duvar yapıyor burada.
Bomba varsa atsana abi şuraya doğru.
Marked a location.
Atacağım, atacağım orada adam biliyor. Atacağım bombayı.
Onlar öldü, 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 öldü.
Hoppa!
Öldü onlar.
Arkadaşlar videoya beğendiyseniz lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Abone olmadıysanız da lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açın.
Güzel maç. Güzel maçtı abi, elinize sağlık.
Güzel maçtı, güzel maçtı.
Vallahi çok sardı bence.
Bir bakalım sonuçlarımıza. Şöyle
Artı 14 size.
13.
8, 3 daha 11, 6 daha 17, 3 daha 20. Takım olarak 20 kill oyunu bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Çıkartabilirim.
Tekrardan teşekkür ederiz. Görüşürüz.